Çocukluk dönemi ve duygusal gelişim arasında ilişki şu başlıklar altında incelenebilir. Duyguyu tanıma. Çocukluk döneminde çocuklar duygularını tanımayı öğrenirler. Başkalarının ve kendilerinin duygusal ifadelerini anlamaya başlarlar. Bu süreç çocukların empati kurma yeteneklerini geliştirmelerine yardımcı olur. Duygu ifade etme. Çocukluk dönemi duygu ifade etme becerilerinin geliştiği bir dönemdir. Çocuklar duygularını sözlü olarak ifade etmenin yanı sıra jest ve mimikler aracılığıyla da ifade etmeyi öğrenirler. Bu da duygusal iletişim becerilerinin gelişmesini sağlar. Duygu yönetimi. Çocukluk döneminde çocuklar duygularını yönetmeyi öğrenirler. Duygusal tepkilerini kontrol etmeyi, öfke, korku, üzüntü gibi duygusal zorluklarla başa çıkmayı öğrenirler. Bu süreç çocukların duygu düzenleme becerilerini geliştirmelerine yardımcı olduğu gibi duygusal yönden de olgunlaşmalarına fırsat verir. Sosyal ilişkiler. Çocukluk dönemi sosyal ilişkilerin geliştiği bir dönemdir. Çocuklar arkadaşlarıyla etkileşim kurmayı ve duygusal bağlar oluşturmayı öğrenirler. Bu süreçle beraber çocukların duygusal olarak destekleyici ve sağlıklı ilişkiler kurmalarını sağlayıcı önlemlerin alınması gerekir. Özbilinç. Çocukluk döneminde çocuklar kendilerini daha iyi tanıma ve anlama yolunda bir takım hareket ve davranışlarını sergilerler. Bu ilerleme kendi duygusal durumlarını fark etmeye ve anlamaya başlamalarıyla başlar ve bu süreç çocukların öz saygılarını ve özgüvenlerini geliştirmelerine yardımcı olur.